Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Bizlere soracak olursanız bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Ee, videoyu yani bugün ne çekeceğimizi söylemeden önce kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayınız.
Sürpriz.
Eğer bu videonun like patlarsa e, diğer ikinci videomuz da süper olacak. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün terk edilmiş mezarlıklara gidiyoruz.
Mezarlıklara değil, mezarlığa.
Mezarlığa mı?
He. <laughs> Mezarlıklar deyince bir sürü oluyor zaman. Ee, arkadaşlar bugün terk edilmiş mezarlık ziyareti yapacağız. Hatta kalabilirsek yirmi dört saatte kalacağız.
Of.
Nasıl kalacağız bilmiyorum, neler yaşayacağız bilmiyorum.
Ben şimdiden korkmaya başladım.
Vallahi şimdi ben de çok korkmaya başladım. Ee, sizler için ön bir konuşma yapalım dedik. Terk edilmiş mezarlığa gideceğiz arkadaşlar. Gittiğimizde de zaten videoyu açarız. Söylemek istediğiniz, söylemek istediğim bir şey var mı?
Takipte kalın.
Allah'a emanet olun. Oraya gittiğimiz zaman tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Biz şimdi terk edilmiş köyün terk edilmiş mezarlığına geldik. Gördüğünüz gibi şöyle şurada falan yazı var.
Çok sıkıntı bura.
Çok sessiz ya.
Sonra burada da böyle bir yazı var. Çok sessiz ve ay bayağı bir soğuk.
Bayağı soğuk arkadaşlar.
Ay.
Karanlık.
Sağ tarafını göstersene mezarlığı.
Şimdi şöyle size mezarlıkları göstereceğiz. Ay. Allah rahmet eylesin hepsini.
Çok sıkıntı şu an. Ses geliyor ha.
Nereden?
Ses geliyor. Sibel.
Bir bak. Nasıl bakacağız?
Arkadaşlar ses geliyor yukarıdan bak. Gitme, çok gitme.
Şu an var ya titriyorum ya korkudan.
Yukarıdan ses. Şuradan ses geliyor.
Soğuk işte. Donuyorum.
Arkadaşlar. Şu an çok soğuk. Bayağı ürkütücü.
Ağzım titriyor.
Tamam.
Oha sağ olsun.
Sağ, sol tarafı çevirsene be. Ay çok soğuk.
Buralar bayağı sıkıntı.
Bayağı karanlık.
Hemen karşıdaki ne lan?
Yaban, yaban domuz var herhalde. Kaç. Kaç çabuk.
Karşıda bir şey var, çabuk.
Çabuk kaç.
Şuradaki ne? Ne bir şey var? Şurada ne?
Oha.
Şuradaki ne? Çabuk.
Ah. Ayağım kaydı var ya, düşecektim az daha kaçacağım diye. Ay.
Çok sıkıntı.
Arkadaşlar biz burada yirmi dört saat boyunca nasıl kalacağız ya?
Mezarlıklara bakın arkadaşlar. Eski burada. Yukarıdaki ne? O ses ne ya?
Yaban domuzu geliyor herhalde.
Arkadaşlar yazıya bakar mısınız?
Kim olmayacak yazmışlar. Ne? Kim olmayacak? O ne demek?
Aşağıdan falan sesler geliyor.
Bebek sesi geliyor. Bize çevirsene kamerayı biraz daha. Ay. Arkadaşlar çenem birbirine vuruyor resmen.
Şöyle.
Şuraya baksana kapkaranlık.
Şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
Ay, <laughs> çenem buraya bak.
Ay bismillah elektriği.
Abo.
Lan ne oluyor?
Kaç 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 kaç.
Oha lan ışıklar gitti.
Elektrik nasıl gitti? Biri ışığı kapattı. Sokak direğinin ışığını kapattı.
Aa, evet yanıyordu.
Sokak direği yanıyordu.
Nasıl söndü o?
Oha. Şu an var ya, korkudan ölebilirim.
Biz altına gidince söndü.
Biri yandı.
Biz altına gidince söndü ama.
Çok panik oldum. Evet, biz altına gidince söndü.
Bir daha bir gidelim mi? Bayağı ürpertici buralar.
Ay, ağzım titriyor. Acayip korkuyorum.
Oha karşıdan biri ışık mı tutuyor?
Arkadaşlar.
O ışık ne lan?
Abo.
Biri var orada.
Evet.
Karşı çıkan arkadaşlar.
Orada biri ışık tutuyor.
Arkadaşlar yanıyor.
Ama söndü şu an.
Arkadaşlar ne yapacağız? Hiç bilmiyoruz.
Çok ıssız bir yere geldik.
Sokak direği bir anda yanarken söndü falan. Ne oluyor?
Çok sıkıntılı yerler.
Ne oluyor anlamadık.
Şuradan şimdi.
İleride bir yaban domuz sesi geldi.
Yukarıdan sesler geliyor. Bakın.
O ışık neydi ya?
Şu ben de anlamadım.
Vallahi var ya, yandı söndü.
Of şuradan biri gelse.
Bu bir çağrı mıydı bize ya?
Arkadaşlar çok sıkıntılı bir yerdeyiz şu an.
Nereye gidiler acaba?
Birileri geliyor.
Ha?
Biri bize bağırıyor.
Birileri geliyor. Kaçın, biri var. Koş koş koş.
Koş koş. Koş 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 araba. Arkadaşlar biri bize bağırdı.
O neydi öyle ya? Bizi niye öyle bağırdı bize?
Ee, köyde yaşayan birisiymiş.
Birden de kayboldu değil mi? Arka tarafa.
Evet, birden kayboldu. İnsan mıydı değil miydi?
Karanlıkta kayboldu.
Başka bir şey miydi anlamadık yani. Çünkü köyde yaşayan yok dediler bize. Sıfır nüfus var dediler. Ama birisi de birisi.
Işık tuttular önce. Sonra üstümüze doğru geldi. Buradan gidin diye bizi bağırdı.
Seslendi.
Vallahi şu an var ya korkudan bize böyle ışık yap, yakıp söndürdüler.
Peki o ışığın gitmesi?
Işık bir anda söndü.
Sokak direğin altına geldiğimizde de ışık söndü. Zaten videoda oralarda var.
Of var ya çok kötüydü.
Çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Şu an nasıl gideceğimizi bilemiyorum ben ya.
Şu an gidiyoruz yani, gitmeye çalışıyoruz gidebilirsek.
Çıkabiliriz inşallah buradan.
Bu köyden nasıl çıkacağız biz?
Vallahi bilmiyorum bu köyden nasıl çıkacağız.
Telefonlar falan hiçbir şey çekmiyor arkadaşlar.
Evet telefonlarımız çekmiyor şu an.
Telefonlarımız çekmiyor. Bakar mısınız? Yani servis yok arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yok. Allah'ım ne olursun buradan çıkalım bir an önce.
Hayır, adam bize gidin diye bağırdı.
Arkadaşlar sure okuyun lütfen, sure okuyun.
Karanlıkta kayboldu.
Işık gösterdi. Bir daha döndüğümüzde adamı göremedik ya. Acaba insan değil miydi o?
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum, çok kötüydü ama adamın, adamın sesi de çok korkunçtu.
Sure okuyun, sure okuyun.
Vallahi ben hiç anlamadım yani. Bir de evler hep şey olmuş arkadaşlar, burada hep yıkılmış falan. Acaba bu köyden niye gittiler?
Evet.
Köy bomboş, kimse yok.
Hiç kimse yok. Şöyle göstereyim önden de size.
Görüyorsunuz. Köyde hiç ışık yok evlerde arkadaşlar.
Şuna baksana, oha karşıdaki eve bak.
Sıkıntılı bir yere gelmişiz ya biz.
Evet. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz.
Yani nasıl çıkacağız buradan ben anlamadım.
Hayır, e, köyde hiç yaşayan yok.
Evlere falan bir bakın ya.
Köyde hiç yaşayan yok ama bize biri seslendi gidin diye. O nereden çıktı acaba?
Gidin diye bağırdı ama ben anlamadım. Bir anda kayboldu.
Evet.
Nasıl oldu?
Siyah.
Adamın karanlığın oradan çıkması.
Siyah giyinmişti bir de. Dönsene şu taraftan. Bu arabalar falan herhalde bayağıdır duruyor burada.
Eskimiş zaten o.
Evet, eskimiş. Şuna bakın. Evler hep şey, yıkık dökük.
Nasıl bir yer ya? Evlere bak ya.
Görüyor musunuz? Hiç mi ışık olmaz? Hiç insan yok ama bize karşımıza insan çıktı.
Evet ya.
Şunlara bakar mısın? Nasıl bir ev?
Bir de karanlığın içinden çıktı adam.
Evet evet.
Çok sıkıntı.
Arkadaşlar bir de videonun ortasında e, şunu fark ettik. Bir karartı var orada. Fark ettiniz mi? Bir bakar mısınız? Var mı? Videonun ortasında. Arkamızda bir karartı var. Şuna bakın.
Şuraya bak ya, hiç yaşamıyor ki.
Hiç yok.
Hiç kimse yaşamıyor. Hiç kimse.
Çıkmaz sokağa geldin. Arkadaşlar çıkmaz sokağa geldik. Ne yapacağız? Geri geri mi gideceğiz? Mecbur geri, geri döneceğiz.
Geri döneceğiz. Allah'ım nasıl çıkacağız biz buradan ya?
Allah'ım buradan bir çıksaydık ya.
Evet arkadaşlar çok sıkıntı.
Of.
Çok sıkıntılı bir yer buralar.
Bacaklarım titriyor ya.
Hayır nasıl koştum bilmiyorum.
Valla.
Koşacağım diye ayağım şey burkuldu. Düşecektim az daha. Korkudan bayılacaktım az daha.
Adamın sesi kulaklarımdan gitmiyor var ya. Ne kadar korkunç bir sesi vardı.
Evet. Hayır hemen ne ara nereye gitti?
Evet.
Onu da ben anlayamadım.
Anında kayboldu.
Hani yol gözüküyor ya, yolda görmemiz lazım bizim adamı.
Evet. Adam karanlığın içinden geldi.
Şu an bir daha oraya gitmeye cesaretim yok.
Hayır gidemem, ben de gidemem.
Gidemem yani.
Şuna baksana.
Suyun muhtarı falan mıydı ki o?
Köyün muhtarı olsa bir anda nasıl kaybolacak?
İyi de hiç kimse olmayan bir köyde niye muhtar?
Donuyorum şu an.
Allah'ım.
Hayır yoldan da çıkamadık. Çok dar bir yol yapmışlar.
Yolları bile berbat yani.
Evet. Traktörle evin oraya girsek mi ki bir baksak mı o evlere?
Ya o adam geri gelirse?
Oradan hemen ışın hızıyla gelemez herhalde.
Ama karanlıktan nereden çıktı köy bir anda?
Anlamadım. Şu eve bakın.
Birisinin kapısını çalalım mı?
Şu, şu eve bakabiliriz bak. Şu an bir tane eve bakacağız arkadaşlar, bekleyin.
Ses olun, ışıkları kapatacağım.
Hiç ses yok arkadaşlar. İniyoruz şimdi arabadan. İn bakalım. Şu an bir tane eve indik arkadaşlar. Bekleyin, çevreyi göstereceğim size. Görüyorsunuz. Evler hep bu şekil. Sokakta falan ışığı yanmıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz evleri? Oha! Evin önüne bak. Bismillahirrahmanirrahim. Yatak falan var. Dur. Bu ev nasıl bir ev böyle? Cam sesi mi? Birinin önden gitmesi lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkunç gerçekten. Bir kapıya tıklasana. Bir kapıya tıklasana. Baksana. Eve kilit vurulmuş mu arkadaşlar? Odun mu vurmuşlar? Arkadaşlar odun vurmuşlar. Ay! Şuraya bir yeni ev yaptırmışlar ama yine yaşayan yok. Ay. Hava da bayağı soğuk ya. Bir çan sesi geldi. O nereden geldi?
Şöyle gidelim mi aşağıya doğru?
Gidelim gel. Burada yaşayan mı var? Bakın arkadaşlar şimdi kalmadı. Hiç ses soluk yok. Ya yine öyle bir adam çıksa? Bu evlere bak. Evlere hep farkında mısınız? Odun çakılmış. Sıfır nüfuslu bir köydeyiz şu an arkadaşlar ya. Ağzımızdan resmen duman çıkıyor. Evet, farkında mısınız? Oha. Bir ses geliyor, ses geliyor. Kaç. Kaç, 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 ses geliyor. Gidin diye bağırıyor. Kaç, kaç, kaç.
Evet arkadaşlar, arabaya kendimizi nasıl attığımızı yine bilemedik. Sanki var ya, yine aynı adamın sesi gibi değil miydi ya?
Evet ya, gidin gidin diye bağırıyor sürekli.
Bize
Sanki dolaşmamıza izin vermiyormuş gibi yani. Gidin buradan diyor.
anlamadım.
Köy çok ürpertici bir köy ya.
Ve ses çok korkutucu yani.
Evet. Arkadaşlar siz duyabildiniz mi o sesi? Yorumlara yazar mısınız? Şimdi yayla diye yazıyordu. Oraya girdik arkadaşlar. O yola girdik. Bakalım bizi nereye götürecek bilmiyorum.
Bir şey değil mi? Bence biz sabaha kadar bu köyden çıkamayacağız.
Öyle mi diyorsun?
Abi dönüp dönüp aynı yere geliyoruz, ben anlamadım ya.
Dönüp dönüp aynı yere geliyoruz. Çıkmaz sokaklara giriyoruz.
Vallahi anlamadım ya.
Hep aynı yerdeyiz yani.
Hayır, köyde de hiç kimse yok. Yardım isteyebileceğimiz. Çok çok ürpertici yani arkadaşlar.
Şuna bak.
Ya yollar birbirine mi benziyor yoksa ben anlamadım ya, çıkamadık bir türlü ya buradan.
Bir de sağlı sollu her yer çok karanlık. Tabela yok, bir şey yok yani.
Evet. Far olmasa şurada, arabanın farı olmasa şurada yürüyemezsin yani.
Tabii yürüyemezsin. Mümkün değil.
Arkadaşlar bir de şey, sizler için ta bakın terk edilmiş köye geldik. Sizler için
Şuna bak.
Of
Bak burada sokak
çekiyoruz video.
karşıya bak.
lambası bile yok.
Oha. Bu ışık ne böyle bizim önümüzde? Kamerada gözüken ışık farklı ama. Bu ne ışığı böyle kamerada?
Şu yukarıya yansıyor ya. Teybin şeyi yukarıya yansıyor o.
Ha.
Ama baksana sokak lambası yok burada.
Ya çok sıkıntı buraya.
Evet, bayağı sıkıntı gerçekten.
Dönelim artık ya.
Biz de ona uğraşıyoruz ama bir çıkamadık yani bir türlü.
Dönemiyoruz ki.
Evet.
Yani dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz.
Hep aynı yere geliyoruz.
Bir de hep tam bulduk diyoruz yolu, hiç çıkmaz sokak.
Evet ya.
Yani şu an bulduk dedik, gene aynısı olacak yani.
Şu an bir yaylaya girdik arkadaşlar. Yaylayı bilmiyorum. Ee, sizler için ta terk edilmiş köye geldik arkadaşlar. Lütfen videoyu like atmayı unutmayınız. Kanala da abone olun.
Gerçekten bacaklarım titriyor ya.
Ee, şu an bayağı korktum. Bir su içmem lazım. Ee, videoyu kapatıyorum. Yayla yolundayız şu an. Yani nereye gideceğimizi tam bilmiyorum ama ev falan bir yer bulursak evet tekrar kamerayı açacağım arkadaşlar.
İnşallah bir çıkış vardır.
Arkadaşlar böyle bir yere geldik ama kızlar arabadan inemedi şu an, çok korktular. Ben anlamadım yani. Bir çıkamadık bu köyden ya. Yani rehin alınmış gibiyiz resmen. Görüyorsunuz her yeri. Etraf çok kötü şu an. Şurada bir yer var ama hep camlar niye hep kıpkırık. Her yeri kırılmış, kapısı falan hep kırılmış. Şu an köyden çıkmaya çalışıyoruz ama bir türlü yolunu bulamadık ya. Her yer sanki önümüze kapalı gibi geliyor.
Evet arkadaşlar, e, şu an bir çıkış yol bulduk ve artık eve doğru ilerleyeceğiz inşallah. Bu video burada sona ermiştir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bizler çekerken biraz korkarak çektik. Bazı hatta olaylar falan da yaşadık. Videoda zaten var.
Ya.
Ee, bize birinin gidin diye bağırması, sokak lambasının bir anda sönmesi, mezarlığın oradan bize ışık tutulması falan bir sürü olaylar yaşadık yani.
Evet.
Ee, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız lütfen. Ee, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız e, bu videonun da beğenisinin patlaması lazım arkadaşlar.
Yani evet. Bu kadar korkuya.
Yani bu kadar korku ve bu kadar yol çektik yani.
Tabii ki aynen.
Yakın bir yer değildi. İki saat yol geldik arkadaşlar. Şimdi iki saat yol geri gideceğiz. Sizler için uğraştık yani.
Bir de bu kadar yol bulmaya çalıştık.
Kendimizi tehlikeye attık. Evet. Bize biri gidin diye bağırıp ortadan kaybolması şaka mıydı yani?
Evet ya. Çok kötüydü var ya.
Vallahi.
Bacaklarım titredi orada bildiğin.
Düşecektim, bayılacaktım az daha. O yüzden e, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.